Kayıtta mı? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir mobilde bir tane daha hesapta Barcelona top açılımı yapıyoruz. Öncelikle toplarımıza bakalım. İnşallah bu hesabıma Messi çıkar. Bu hesabımda hiçbir şey yok. Sıfır hesap. Ee, bir Messi. Ya burada herkes işimize yarar ama Messi ve Ansu Fati çok istiyorum. Zaten Griezmann gelmedi, ona çok üzüldüm. Hadi bir sol ayak Messi'yi alalım lütfen. Ve sağ ayak. Dest mi bu? Evet, sağ bek. Dest geliyor. Dest genç genç yeteneklerden biri, geleceğin starlarından. Ama ilk topumuzda bulamadık Messi'yi. Messi ve Ansu Fati lütfen. Çok istiyorum. Alır mıyız bir Messi'ni? Haydi Konami. Yine mi Dest? Ya şaka gibi ya. Geçenki top açılımında da iki tane şey vermişti. Ee, Busquets vermişti. Messi. Totem yapıyorum. Üç kere gir çık yaptım Messi'ye. Anlaş dedim. Eğer bu totem olursa çok mükemmel olur ya. Tot, tot, titem mi ne? Bir şey diyecektim. Tetom diyecektim. Totem. Ya Coutinho ya. Evet arkadaşlar, siz de Coutinho istiyorsanız Messi'ye üç defa gir çık yapın. Direkt anlaş diyebilirsiniz. Ve Coutinho'nuzu hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz sizlerle. Evet, burada verdiklerini açacağız şimdi. Bir saat bunları mı bekleyeceğiz? Ben direkt bunları geç diyeceğim. Zaten sizde olduğu için siz biliyorsunuz nasıl geleceğini, kimin geleceğini. Şuradan açmak istiyorum haftanın takımından. Salah gelecek şimdi. Onu da geçelim. Şimdi Boateng mi yok? Önce şu. Umar Marshall altmış dört günlükmüş. Siz de oyuna girip almadıysanız alabilirsiniz. altmış dört gününüz kaldı.
Arkadaşlar yarın video gelemeyecek. Çünkü ya, bugün bu videoyu salı çekiyorum. Salı günü atacağım on beş Aralık'ta. on altı Aralık'ta bir vlog videosu çekeceğim. Ne vlog derseniz yarın, yani on altı Aralık'ta benim doğum günüm. Y-, e, yarın bir tane vlog videosu atacağım. E, Perşembe günü yani çekeceğim. Perşembe günü on yedisinde de atacağım. Siz de bu videoyu buraya kadar izleyenler aşağıdan doğum günümü kutlayabilirsiniz şimdiden. Yani bugüne video yetiştirmem lazım. Genelde sabah bir de öğleden sonra atıyordum. Ama ben bu videoyu bir de çekiyorum ve Oliver Kahn. Güzel geldi. Saat biri beş geçe çekiyorum bu videoyu. Ben niyeyse hızlıca geç yapmayı daha çok seviyorum. Hatta dur bundan da iki tane geç yapalım. Orada Messi vermedim. Burada ver Messi. Ve Depay geldi forvet. Güzel. Tekrar. Geç yapı. Ve hatta bunu izleyeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Bu arada anlatayım. Ee, yarın doğum günüm ya. Sizlerden Suarez mi bu arada? En sevdiğim forvetlerden biri Luis Suarez. Bir kere Barcelona Atletico Madrid kampanyası gelmişti. Barcelona'dan Ansu Fati ile Messi'yi çıkartmayı başarmıştım. Ama Atletico Madrid'den gelmemişti Suarez. Keşke o kartı gelseydi. Ama bu da güzel. Efsanelerden kim geliyor? Kim lan bu? Çocuk lan bu. Vallahi çocuğa benziyor. Paul Scholes, Manchester United'ın efsanelerinden. Yani hiç de büyük adama <laughs> benzemiyor yani. Bildiğin çocuğa benziyor. Bununla da izleyelim. İzlediğimizde e, efsanelerde Paul Scholes geldi. Beğenmedim de. Güzel isimler çıktı siyah toplarda. İtalya. Bir an Ronaldo mu diyecektim, Koulibaly. Ve harika bir top açılımı. Koulibaly geldi. Ya şey, heh. Gelelim efsanelerin sonuna. Haydi ben şeyi çok istiyorum ya. Rummenigge. Haydi Rummenigge. Gelir mi be Rummenigge? Kim bu? Vieira? Vieira de. Vieira en sevdiğim efsanelerden biri. Vieira! Çok bağırdıysam özür dilerim ama Vieira. Patrick Vieira son toptan çıkarttım. Ve çok mükemmel Vieira geldi. Aa. Lan hep siyah toplarda İspanya'ya gitti. Ne anladık? Lan bir de Messi olacaktı. Lenglet geldi.
Geçebiliriz. Yani Barcelona'dan e, güzel bir top açılımı olmadı. Ama efsanelerle siyah top açılımları güzeldi. Buradan kimi vereceksin? Buradan güzel birini vermiyor ya.